Eşinin intiharı sonrası maddi zorluklarla boğuşan Handan, çocuklarının okul ücretlerini ödemekte zorlanır. Bu süreçte Emel'in saldırgan tavırlarıyla da başa çıkmak zorunda kalır. Emel'in manipülasyonlarına kapılan Defne, annesine karşı cephe alır ve Emel'in evine kaçar. Doğa ile babası arasındaki ilişki gün geçtikçe düzelmektedir. Yıllar sonra onarılan baba-kız ilişkisi, Mehmet'in sakladığı sırrın ortaya çıkmasıyla geri dönülemez bir noktaya sürüklenme tehlikesiyle karşı karşıya kalır. Rüzgar, kazanın videosuna karşılık istenen parayı toplamaya çalışır. Parayı teslim ettikten sonra elde edeceği şeyin düğümü çözüp çözmeyeceği belirsizdir. Videoyu gönderen kişinin kimliği ortaya çıktığında bu durum herkesi şoka uğratır. Çınar, nihayet babasıyla yüzleşir ve tesadüfen tanıştığı Yasemin'le soğuk bir başlangıç yapar. Ferit ve Yasemin'in gerilen ilişkisi, Çınar'ın da denkleme girmesiyle yeni bir boyut kazanır. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.